Sadece 300.000 TL'ye 120 metrekare betonarme birinci sınıf ısı yalıtımlı, ytonglu, çatılı, mükemmel projeli ev. Şimdi arkadaşlar size bunu kendi usulümle yaptım, kendi yöntemimle yaptım. Hem kaliteli güzel bir şey çıkarmak adına hem de uygun olması adına kendi yöntemimle yaptım burayı. Şimdi arkadaşlar bizim bu evimiz 11 metreye 11 metre, toplam 121 metrekare ev. 20 metrekare şöyle balkonumuz var. 90 metrekare de kocaman salon, yatak odası, banyo ve tuvaletimiz var. Şimdi size bunun nasıl bir yöntemle yaptığımı anlatacağım. Şimdi burası arkadaşlar 1 metre su basman üzerine yapılı. Neden 1 metre su basman? Ya hem havadar oluyor, yüksek oluyor, alana hakim oluyorsunuz. Rüzgarı bol oluyor, güzel oluyor. Hem de bizim burası biraz eğimli olduğu için kotunu aldık. Evin kıçı, evin alt kısmı toprağa sıfır olmasın diye biraz yüksek yapmak zorunda kaldık. Çünkü yağmur yağdığında, kar yağdığında içeri su gelmesin, nem kapmasın diye yüksek yaptık. Ki havadar olması daha iyi. Burası girişimiz. Şöyle girelim. İçeride anlatayım nasıl yaptığımızı. Ev yapacaklara, bağına, bahçesine işte örnek olsun. Şimdi burası tamamen dediğim gibi kendi usulüm. Şuraya güzel bir çatı yaptık, üçgen. Buradan belli etmiyor ama yukarı doğru böyle eğimli. Buraya dört bir tarafına cam döneceğiz. 60 santim yüksekliğinde. Dışarıdan baktığında simsiyah cam. O cam gözükecek, çok şık duracak. Aynı zamanda içeri güzel bir ışık verecek. Burası Amerikan mutfak salon. Şurası salon arkadaşlar. Şurası mutfak. Şuraya mutfak dolabı gelecek. Şurada bar tipi bir tezgah. Şurada buzdolabı, bulaşık, çamaşır, işte ankastre set köşede. Şurada fırın. Şurada televizyon. Şurada L koltuk şöyle gelecek. Böyle dönecek arkadaşlar. Şimdi burayı nasıl yaptık? 1 metre su basmanımızı yaptıktan sonra arkadaşlar 300.000 TL'ye nasıl mal ederiz onu anlatıyorum. Şu ana kadar şu aşama ne kadar gitti? 200.000 lira gitti. Bak bu hale getirmeye sadece 200.000 lira gitti. 1 metre su basmanımızı yaptık. Yaptıktan sonra içini güzelce doldurduk. 15-20 santim kadar bir boşluk bıraktık. Oraya da güzelce betonumuzu döktük. Betonu elle de dökebilirsiniz. Kendiniz yapıp pompa hazır beton ile de dökebilirsiniz. Bunu yaptıktan sonra arkadaşlar 30.000 TL'ye şöyle profil aldım ben. 30.000 TL'ye karışık profil aldım. 40'a 40, 30'a 30, 40'a 30 ve 10'a 10. Diğer adıyla yüzlük profil. Şimdi şu köşelere arkadaşlar ayakları 10'a 10 profil, yüzlük profille ayaklarımıza döndük. Alanın köşelerine bakın. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Toplam 9 tane burada ayağımız var.
9 tane taşıyıcı ayağımız var. Kalın 10'a 10. Şöyle göstereyim. Bu ayaklarımızı betona sabitledik. Tabi betonu dökmeden önce ayaklarınızı saplayın. Terazisini alın, kotunu alın, betonu da dökün ki içine de girsin böyle 30-40 santimi, daha sağlam olsun. Bunu yaptıktan sonra arkadaşlar bir demirciyle anlaşıyorsunuz. Demirci de el emeği 20 bin lira alıyor. Bizim burayı bu hale getirmesi, şu profilleri kaynatması, tabi arada iyi dinleyin. Bu profillerin hepsini kaynattıktan sonra, şu kubbeyi yaptıktan sonra şöyle hasır tellerimiz var. Bunları tek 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 böyle kaynatıyor. Bunlar içinde dahil el emeği işçilik sadece 20 bin lira gitti. 30 bin lira da profillere verdik, netti 50 bin lira. Temelimize 1000 tane pirket gitti. Adedi 20 TL. İçine dolgusu zaten dolgu beleş. Çünkü burayı biraz eşlik, çıkan enkazı dolgu olarak kullandık. Yapı işçiliği falan toplam 300 bin lira. Bana inanın, bana güvenin. Yani o kadar sandığınız gibi uçuk kaçık rakamlar değil ama bu yöntemle yaparsanız. Hiç kolona gerek yok, kalıba gerek yok. Dediğim gibi şimdi çatı profillerini oluşturdunuz. Güzelce kaynağını yaptınız arkadaşlar. Sonra 25'lik Ytong ile duvarlarımızı örüyoruz. Projeniz nasılsa buranın projesini ben kendim çizdim. 25'lik Ytong biriketlerimizle, Ytong'umuzla komple planımızı çıkarıyoruz. Dış duvarları, işte odaları, tuvaleti, banyoyu hepsini çıkarıyoruz. Ve bu hale getiriyoruz. Burası yatak odası arkadaşlar. Burası da gömme dolabımız. Şuraya yine Ytong'la duvar ördüm. Marangozcu arkadaşımız gelecek, buranın içine dolap gömecek. Buraya elbise dolabı taşımamak, kurmamak, montajı ile uğraşmamak için. Şurası baza yeri olacak. Şuraya baza gelecek şöyle. Baza gelecek bir komodin, bir komodin, bir komodin de şuraya. Burası da duş yerimiz. Şuraya jacuzzi gelecek. Şu köşeye duşakabin gelecek. Şuraya klozet gelecek. Buraya lavabo gelecek. Şuraya termosifon gelecek. Burası da tuvalet. Şimdi duvarları oluşturduktan sonra tabii pencere yerlerimizi bırakıyoruz. Lentolarımızı atıyoruz. Tabii arkadaşlar eğer sucunuz iyiyse altyapı için şu betonu, zemin betonunu dökmeden önce kesinlikle borularınızı yatırın. Su borularınızı yatırın arkadaşlar. Sonradan uğraşmayın. Nokta atışı yerinizi belirleyin. Daha sağlam olur. Sonradan kırıp dökme olmaz. Duvarları da yaptıktan sonra şu görmüş olduğunuz hasır tellerin arasına arkadaşlar yine Ytong kullanıyoruz. Bakın altını özellikle çiziyorum. Beşlik Ytong kullanıyoruz. Bunun faydası ne olacak size? Hem ısı yalıtımı olacak mükemmel bir şekilde. Hem duvarlar bakın Ytong, tavan Ytong. Ne olmuş olacak? Çok güzel ısı yalıtımı olacak yazın kışın. Kışın sıcak tutacak, yazın serin tutacak. Ve Kaliteden ziyade, ısı yalıtımından ziyade bir dünya 300 bin lira tasarruf etmiş olacaksınız. Bakın nasıl 300 bin lira? Buraya, bu çatıya, yani kocaman 120 metrekare çatı var. Hatta daha fazla, 150 metrekare çatı var. Buraya başka ne yapabilirsiniz? Bu Ytong dışında. Sandviç panel olur değil mi? Ya da OSB shingle vesaire. Bunu yaptığınızda 300 bin lira para gidecek. Sandviç paneller çok pahalı. Gereksiz pahalı. Hiç gerek yok. Beşlik Ytong'u bu hasır telin üzerine yatırırsınız. Buna alttan üstten bir sıvacı tutarsınız. Üstüne komple çatıya Ytong'un üzerine milkumla yapacağınız harcı güzelce serersiniz her tarafına. 2-3 santim, 4 santim. Bunu aynı zamanda alttan da yaptınız. Ne oldu? Ytong arada kaldı, ısı yalıtımı görevi gördü ve biraz da uyguna çıkardık maliyet olarak. Buranın görmüş olduğunuz Ytong maliyeti komple, çatı matı hepsi dahil 75.000 TL. Bakın sadece malzeme parası 75.000 TL. Yapıcıya da 15.000 lira gitti. Ne oldu? 90.000 TL. Üst, çatı ve duvarlar dahil. Üstü ve altı güzelce kapattıktan sonra, harcınızı yaptıktan sonra ne kalıyor? Su yalıtımı. Şimdi yarın öbür gün yağmur yağacak, don olacak. Onun için ne yapacaksınız arkadaşlar? Membran da yapabilirsiniz arkadaşlar. Membranın üzerine shingle gelir veya membranla hiç uğraşmayayım. Bir tık daha böyle gösterişli olsun, güzel shingle'lar var. Ama o shingle'ları zemini tutabilmesi için OSB lazım. Membran yerine OSB komple döşersiniz. OSB'nin üzerine de çok böyle değişik güzel modelli shingle'lar var. O shingle'ı da kullanabilirsiniz ama uygun olsun derseniz membran döşersiniz, ona bir şey gitmiyor. 10 bin lira işçiliği var. 5-6 bin lira da malzemesi, 15-16 bin liraya falan gelir. Ne oldu? Ytong'un üzerindeki harcın üzerine membran döşemiş oldunuz. Membranın üzerine de shingle gelecek. Böylelikle ne oldu? Çatımız komple bitti. Tabii o shingle'ın renkleri var. Güzel. Koyu kahvesi var, yeşili var, grisi var, bayağı rengi var. Yine keza burayı da kapattınız. Çatımız bitmiş oldu. Ondan sonra dış cepheye geçiyoruz. Şöyle dış cepheyi de kaba sıva yapabilirsiniz. Kaba sıva üzerine dekor olabilir veya kaba ince yapabilirsiniz. İnce üzerine boya olur. Bunlara zaten çok bir şey gitmiyor masraf. Keza aynı şekilde içeriği de kaba ince yapabilirsiniz. Kaba ince alçı saten de yapabilirsiniz. O size kalmış, zevkinize kalmış, bütçenize kalmış bir şey. Yani bunları da yaptıktan sonra zaten bitiyor. Zemine parke yapabilirsiniz, fayans yapabilirsiniz. Yani buranın fayansı parkesi de bir şey tutmaz. Şu alanı komple parke yapsanız ne gider? 20 bin lira gider. Malzeme işçilik dahil. Fayans yapsanız ne olur? Malzeme işçilik dahil 30 bin lira gider. Komple. Yani bir şey tutmaz.
Yani bu şekilde yaparsanız bayağı bir para cebinizde kalmış olur. Yani sistem gayet güzel, mantıklı. Hiç kolona kalıba gerek yok. Şu görmüş olduğunuz onluk ayak, yüzlük ayak gayet sağlam. Çok güzel oldu, çok sağlam oldu. Böyle pratik yerler yapabilirsiniz. Hiç yani prefabriğe gerek yok. Tiny house, piny house, işte konteyner, bunlara hiç 400 bin, 500 bin, 600 bin, 700 bin, 1 milyon vermenize gerek yok. Bayağı bir o paralar cebinizde kalır. Daha şık, daha kaliteli, daha estetik bir şey yapmış olursunuz. Baksanıza ya, komple Ytong'la. Çok güzel değil mi? Ve değişik bir model. Bakın şuradan, şu ortadan bittiği zaman şöyle güzel bir avize sallandırabilirsiniz. Şu içine gizli led döşersiniz. Şuraya spotlar atarsınız. Şu çatıya şöyle şuradan güzel böyle bir sağlı sollu led stoplar atılabilir. Şuraya bir aplik, şuraya bir aplik, şuraya bir aplik, şuraya bir aplik vesaire. Şuraya bir aplik gelir. Şuraya bir aplik gelir. Çok güzel olur. Şurası vestiyer yeri. Yine gömme yaptık bunu. Ya dışarıdan baktığında duvar gözüksün. Gömme vestiyer yeri, burası da kütüphane olabilir. Tablo yerleri var, çok güzel. Şu köşe zaten televizyon. Şöyle de L koltuk. Ya projesi çok iyi. Yani burada ufak mı duruyor bilmiyorum ama kocaman alan, çok geniş. Şurası 80 metrekare sadece. Odalar hariç. Ve kocaman geniş de bir balkonu var. Bakın ayaklarımız böyle arkadaşlar. Yani bu yöntemle 200 metrekare, 300 metrekare, 500 metrekare dilediğiniz gibi her büyüklükte güzel bir ev yapabilirsiniz. Yani demek istediğim buradaki avantajınız şu olacak. Niçin uyguna çıkmış olacak? Hiç kalıpla, kalıp işçiliğiyle, betonla, beton işçiliğiyle hiçbiriyle uğraşmamış olacaksınız ve çatıya sandviç panele gerek yok, şeye gerek yok. Pirketle Ytong zaten aynı masraf. Çok güzel böyle ısı yalıtımlı mükemmel bir şey olacak. Harici merak ettiğiniz şeyler varsa arkadaşlar yorumlarda belirtebilirsiniz. Yanlış gördüğünüz veya yanlış söylediğim bir şey de olabilir. Bunu düzeltebilirsiniz, yorumlarda belirtebilirsiniz. Proje, fikir sizce nasıl? Ve çok da güzel bir şey çıkıyor. He. Bak şurası eğimli. Buradan belki belli olmuyor ama hafif bir eğim var. Çok güzel bir şey olacak. Ve etrafında komple evin şöyle çiçeklik dönüyor. Şöyle çiçeklik dönüyor. Ya burayı yapma amacım arkadaşlar kurtların yanında, çünkü biliyorsunuz günlük gelip gidiyorum. Ya tuvalet ihtiyacımız oluyor, bir çay içiyoruz işte ara sıra oturmak için. Şurada kurtlar gezerken oynarken işte burada çayımı içebilirim misal. Çok yoruldum misal, duşumu alabilirim. Evsiz olmuyor ya. Ufak böyle ara ara gelip gittiğimde öyle arkadaşlar. Yorumlarınızı merak ediyorum.
Evimiz bu şekil. Bu verdiğim fiyat ve gösterdiğim şey arkadaşlar zaten altyapı bu, temeli bu. Bunu daha da geliştirebilir, daha da lüks yapabilirsiniz. Lükste sınır yok. Ama kaba olarak zaten lüks de yapsanız, şey de olsanız bu kaba inşaatıdır. Bunu zaten böyle yapacaksınız. İçini istediğiniz gibi lüks yapabilirsiniz. Ama en uygun masrafla çıkmak istiyorsanız dediğim şekilde yapmanız gerekiyor. Kaba ince boya ya da direkt kaba sıva üzerine desen dekor sonra boya. Nasıl isterseniz. Duruma göre. Şuraların komple bittiğini düşünün şu evin. Şuralarda çiçeklik falan düşünün. 10 numara olmaz mı ya? Şurada bir aplik, şurada bir aplik, şurada bir ışık, bir ışık. Bence 10 numara olur. Güzel olur. Tabii bu ayaklar böyle kalmayacak. Onu da söyleyeyim. Yani bu profiller arkadaşlar böyle kalmıyor. Bakın bunun etrafına çelik tel, hasır tel döndük. Bunun niçin döndük? Harcı attığımızda üzerine bir harçtan, yani betondan, çimentodan güzel bir katman yapabilelim diye. Bunun kalınlığı bu ya. Bunu istediğiniz kalınlıkta çıkarabilirsiniz. Keza ayakları da öyle. Etrafına teli böyle sarıyorsunuz. Sardıktan sonra harcı vuruyorsunuz. Harç o tel sayesinde yapışıyor. Yani tutuculuğunu arttırıyor. Ve ondan sonra istediğiniz gibi oynayabilirsiniz. İstediğiniz kalınlıkta, motifte, şekilde çıkarabilirsiniz. Şuraya da bir mangal yapıyoruz. Yine aynı mantık. Neden mangalı Ytong'la yapıyoruz? Onu da açıklayayım. Şimdi pirketten olmaz, sacdan olmaz. Pirket ısıyı emmiyor. Isı, ateş pirketi çürütüyor arkadaşlar. Ama Ytong ısı yalıtımı görevi gördüğü için ateşi, ısıyı emiyor. Yüzünüze vurmuyor. Dışarı yansıtmıyor ısıyı. Isıyı emdiği için mangal görevini görüyor. Közleniyor direkt. Yani şurada ne kadar odun da yakarsanız yakın yüzünüze vurmuyor. Bunun içine tabii bunda içine ateş tuğlası kullanabilirsiniz. Kullanmanıza da gerek yok. Zaten Ytong direkt üzerine kalekim de vurabilirsiniz. Harç da yapabilirsiniz. Basit bir şekilde istediğiniz motifi verebilirsiniz. Basit yani. Kolay, zor değil. Arkadaşlar elektrik masrafını söylemeyi unutmuşum. Onu atlamışım. Basit bir hesap yapalım. Bu videoyu konteyner, işte prefabrik, çelik veya tiny house alacaklar için çektim. Yani ön bilgilendirme tarlanıza, bağınıza, bahçenize, arsanıza bu şekil 100 metrekare, 120, 150, 160, 180, işte 200, 250 dilediğiniz büyüklükte bu şekilde ev yapabilirsiniz. Şimdi 1000 adet pirket 20 liradan 20 bin lira. 10 bin lira işçiliğine gider. Etti 30 bin lira. Temel için söylüyorum. Kepçe de 3 bin 5 bin lira da kepçeye gider. O önemli değil. Dolgusu, dolgu masrafı da bir şey değil. Onu da söylemiyorum. Zaten temel oluştu. Siz hesaplayın.
20 bin pirket, 10 bin işçilik, 30 bin lira demir, 20 bin lira demir işçilik, 80 bin lira Ytong, çatı dahil, 5'lik Ytong, 25'lik Ytong dahil, 100 metrekare için söylüyorum. 20 bin lira işçilik, 80 bin Ytong, 20 bin lira işçilik, 6 bin lira elektrik kablo altyapı masrafı, 10-15 bin lira da elektrikçi işçilik. Ne yaptı şu ana kadar ben toplayamıyorum, anca bunu montajda toplarım. Öyle eklerim. Harici ne kalıyor? Kum alıyor işte, bir kamyon kum alırsınız. 12-13 ton falan. 50 tane çimento. Harici sıva işçiliği. Komple kaba ince çatı. Shingle ve membran işçiliği, malzeme hepsi dahil 30-35 bin lira. Mutfak masrafı 100 bin liraya mutfak çıkar. 100 bin liraya çıkar. Kapılar 30 bin lira. Bu ev için söylüyorum. Zemin, fayans şu bu 30 bin lira. Harici su malzemesi, su gideri, işçilik hepsi dahil 20 bin lira. Ne yaptı? Işıklar işte ledler, o şahsi zevkinize kalmış. Lükse sınır yok biliyorsunuz. Onlar da 20 bin lira olsa malzeme, işçilik şu bu dahil montaj kısmı. Bitti gitti. Toplayın. Yani 3 aşağı 5 yukarı bakın masraf bu. Gaziantep için söylüyorum. Bulunduğunuz şehirde ne kadardır bilmiyorum. 3 aşağı 5 yukarı ama bu sistemle, bu mantıkla yaparsanız birçok masraftan kurtulmuş olursunuz. Çatıyı sandviç panelle hiç kaplamaya gerek yok. Şu gördüğümüz ayakları hiç kolon 30'a 60 işte 20'ye 30. Artık kaça kaçsa hiç kalıpçı tutup beton söylemenize gerek yok. Bu şekil rahatlıkla yaparsınız. Benim buraya toplamda kaç tane pirket gitti bak söyleyeyim. 1000 tane pirket gitti. Taş çatlasın 1200. Profil masrafı zaten bir şey değil. 30-35 bin lira mı ne tuttu bunlar? Öyle arkadaşlar. Burayla ilgili bitiş videosu gelsin mi? Burayı yaparken tamamlanma videosu. İster misiniz? Yorumlarda belirtin. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet. Görüşürüz.